Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars çekiyoruz ama hesap tanıtımı. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Tekrardan karşınızdayım. Bugün işte dediğim gibi Brawl Stars'ta hesap tanıtımı yapacağım. Tabii oyun girerse. Hemen oyun gelsin, geliyorum. Oyuna girdik şu anda arkadaşlar. Oyuna girdik arkadaşlar. Ee, bugün sizinle dediğim gibi hesap tanıtımı yapacağız. Yani hesabımı göstereceğiz. Bir de iki el oynayıp çıkacağız. Şimdi karakterlerden başlayalım. Shelly'miz. Şöyle. Kıyafetlerimiz var. Ay. Şöyle. Ha, şunun şeyini, kıyafetini şunu yapayım. Ha. Sonra Nita var. Şey yok. Colt var. Birincisi bu. Kıyafet, diğerini de biliyorsunuz zaten. Bunda yok. Bu da Pul. Brock. Bu kıyafeti yok mu? Arkadaşlar bende çok kıyafet yok. Kusura bakmayın. Bunda da yok kıyafet. Barley'de var var. Bu var. Bir de bu var. Poco. Poco'da da yok. Bunda da yok arkadaşlar bu arada. Abi benim elmas kasacağım ya da bir şey kasacağım. Onunla karakter, yani karakter derken nasıl desem şey alacağım, neydi? Kostüm. Bunda da kostüm yok. Bunda da yok. Ve karakterleri tanıtacağız işte. Bu da sekiz bit. Bu da Rico. Rico muydu lan? Ha. Bunun adını pek söyleyemem. Darley falan. Ha, bunda kıyafetimiz var böyle. Penny yok. Bir şunu atladık mı? Ha. Atlamışız. Na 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 na. Gusta var. Gusta ay yokmuş, pardon. Bu oda da yok. Stu da yok galiba, aynen yok. Pam. Bakayım.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Bu videoyu nereden izliyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Maksimum seviye Edgar. Abi maksimum seviye yaptı. Griff. Yok. Grom'u daha yeni çıkarttım, o yüzden yok. Funk'ı da yeni çıkarttım, yani çok olmadı. Aa, varmış Funk'ta. Funk kostümü bu ve bu. Bu ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Mortis'te de yok kesin. Aa, varmış ama bir şey, pek bir şey değişmiyor. Tara'da var abi. Bu, bu. Bu daha güzel bence. Max'ta yok galiba, aynen yok. Bayre. Bakayım var mı? Yok. Gray. Da da kesin yok. Gray'i ben pek kasmıyorum arkadaşlar.
I always get my mark.
Bunda var mı bakayım? Yok. Ben şuna bir daha bakacağım abi Gray'a. Kostümü şurada kaç? yirmi dokuz. Belki şunu alabilirim bugün. Aa, bir dakika, alabiliyorum ben bunu. Yok, paramı harcamayacağım ya şu an. Yani alt, altın değil arkadaşlar.
Nice piece of work.
Ve bunda da yok. Bak, maksimum seviye yirmi bir rütbe. Bunda da yok. Bir dakika. Ah be, şunu almak çok istiyorum ya. Çok güzel. Efsanevi ya abi. Kromatik bu da. Kim yok. Kostüm. Bu da Buzz. Değil mi? Aynen Buzz. Ben buna buz diyorum. Bu da az.
All right, you'll get a kick out of this.
Fan. Bunda da şey yok kostüm. Adam ya. Aa, bir dakika, ben bunu alabiliyorum aslında. Ama almayacağım. Çünkü canım istemiyor. Ama alabilirim de bilmiyorum. Böyle arkadaşlar, bu kadar. Bir saniye. Ne oluyor lan? Yani çok karakterim yok arkadaşımın gibi. kırk karakterim var. Bence iyi arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'a yine kutular gelmedi. Ama kutu gibi bir şey geldi şurada. Bakın.
Böyle, hatta kulübümüzün adını da söyleyeyim, gelsinler. Ad, dur bir saniye. Ay, Agalar Kulübü. Ee, I D'mi hemen vereyim.
Optimism is lack of information.
Adım Pro Ege. I D mi? I D'm Q sekiz V R P Q seksen sekiz P. Bilmeyen arkadaşlarımız için buradan yazabiliyoruz. Da kendi I D'mi yazayım sizin için. Q Q nerede? Ee, neyse arkadaşlar, ben size I D'mi direkt söyleyeyim. Siz bana arkadaşlık isteği yollarsınız. Q sekiz V R P Q seksen sekiz P bana yollarsanız ben de çok mutlu olurum. Arkadaşımınkini söyleyeyim hemen. Adı Laskopat. R Y V R U Q Q P. Ana. Neyse. Bir dakika, açık mı? Bir saniye bakayım. Neyse. Hemen şey uzatmadan maça girelim. Hangi karakterle girsek? Sam'la bir girelim.
Time to hit 'em with the old one, two.
Tek hesaplaşma olmasın abi. Sıcak bölge olsun. Sıcak. Sıcak sıcak bölgemiz. Aa diye isim mi olur?
Let's do it.
Olmuş demek ki kardeşim. Abi Leon çok iyi ya. Lan kafaya taktım çocuğa. Şunu alamıyorum değil mi? Yok, alamıyorum. Alamadım daha doğrusu. Bu arada arkadaşlar size söz verdiğim gibi yine de hatırlatıyorum. iki yüz abone ile iki yüz like gelirse yüzümü göstereceğim demiştim. Hala geçerli. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Let's go beat up some bots.
Şunu o, oğlum ya çok gıcık oluyorum. Neden görünmez? Tamam tamam hadi hadi hadi. Hadi alabilirsin Ege. Nova ölme. Ah be. Gelsene.
Hadi o. Lan. Ha. Koca şeyi göremedim. Arkadaşlar bu arada kötü oynuyorsam kusura bakmayın.
Let's go beat
Uzun zamandır oynamıyoruz yani. Kutu gibi şeyler gelene kadar oynamadık ama başladık artık.
Time to show the kids how it's done.
Ha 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 ha. Tövbe tövbe ya.
You're having a laugh.
Hadi hadi. Yes be, biz kazandık. Bu arada arkadaşlar hesap tanıtımı yaptık. Bir de şunu yapacağız.
Was written on your forehead.
Durun. Şimdi Agalar Kulübü Başkanı. En yüksek kupa dokuz bin beş yüz sekiz. En yüksek takım rütbesi iki. En yüksek solo rütbesi, rütbe iki. üç üç zafer sekiz yüz doksan bir. Tek zafer yüz elli yedi. Çift zafer iki yüz yetmiş iki. Bence iyi. İşte böyle şeyimiz var. Bu arada hiç Brawl Pass almadım arkadaşlar. Oyuna para falan yatırma yok. Böyle. İşte şunlar var. Ve bunları da alamadım ya. Bir bakayım dükkana, bir gideyim bakayım neler varmış, neler dönüyor. Günlük hediyemizi aldık beş kredi. Çok az abi beş kredi. Ne? Ha buna bilmiyorum, bunu almak çok istiyorum ama işte bilmiyorum. Bir dakika, elmas aldık mı? Arkadaşlar son bir maça gidelim diyeceğim de. Hadi gidelim. Bu tarz videolar, yani bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Go beat up some bots.
Bu arada arkadaşlar ben asla part bir, part iki, part üç falan yapmayacağım. Diğerleri gibi değilim ben arkadaşlar. Part bir, part iki falan yok. Ah be öldük. Neyse neyse iyi iyi.
Playtime's over.
Ah. Helal. Helalimiz var kardeşim.
Kids got my back. Yeah, right.
Lan adamın dibine neden gidiyorsun Ege? Arkadaşlar bu arada bir saniye. Arkadaşlar bu arada tabletten nasıl short çekilir yorumlara yazar mısınız? Çok merak ediyorum. Onun bir vuramadınız. Çünkü burada Heh, bitti. Çünkü burada ustalar yarışıyor. Yani siz yeniyor. Yıldız oyuncuyuz oğlum. Tamam.
All right, Jabbers, let's do it.
yedi yüz yirmi mi? Neyse şunları al abi. on elmas. İyi. Arkadaşlar hazır mıyız? Kostüm çıkartıyorum. Kostüm çıkartacağım bugün arkadaşlar. Lan. Ha, bu değil arkadaşlar. Şimdi bakayım kostümler en ucuz ne var. Şundan başlayalım.
I always get my mark. Let's settle this beef.
Ya bunlar olmaz. Bu kadar şeyim yok abi. Poco hele hiç olmaz. Leon bakayım. Aga be. Oğlum her şey. Ana dur bir dakika, ben bunu alabiliyor muyum? Ben ben bunu alıyorum beyler. Ay çok güzel kostüm abi. Tiny Pro. Tamam kanka anladık. yüz seksen üç mü? <laughs> Neyse. Böyle işte var. Dur bir dakika şeye bakacağım. O şey çıktı mı acaba? Onun çıktıysa onu koyuyor. Simge. Yok çıkmadı, çıkmadı arkadaşlar. Dur kıyafetimizi giyelim. En çok kupaya gel. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi iki yüz like ile iki yüz abone gelirse yüzümü göstereceğim demiştim. Hala geçerli sözüm ve bay bay.